Herkese günaydın, iyi günler. Geçen hafta söylediğim gibi şimdi kısa bir e, video yapacağım. yüz dolarla Bitcoin ya da işte kripto para zengini, milyoneri olunur mu gibi. Her zaman söylediğim söz, kripto paralarda her şey mümkün. Yani bugün yüz dolarlık yatırımla zengin olmak, yani zenginlik tabii herkese göre farklı bir kavram, ne kadar parayla veya nasıl zengin olunca ayrı. Ya da işte yüz dolarla bir milyon dolar kazanmak mümkün. Bunun teo- tekniği değil, teori olarak doğru olduğunu söyleyebilirim. İşte bu kadarı yeterli diyecek olan varsa <laughs> başka bir şey diyemem. Peki e, nedir? E, bunun zorlukları var mı? Bayağı zorlukları var. Çünkü teoride bu mümkün ama gerçekte mümkün olabilmesi için bir sürü şey gerekiyor. Öncelikle neler? Şimdi herkes şeyi konuşuyor hala, işte bu Bitcoin malum en fazla kazandıran kripto para olduğu için Bitcoin'i zamanında çok ucuza almışlar, almışlar, zengin olmuşlar. İşte biz de benzer bir şey yakalayabilir miyiz? Bu zor. Neden zor? Ee, şimdi biz kağıt mendile Türkiye'de ne, de, ne diyoruz? Selpak diyoruz. İşte içme, işte, plastik şişede satılan suya genelde şaşal denirdi ben Türkiye'deyken, değişti mi bilmiyorum. Şimdi böyle durumlar vardı. Bitcoin esasında kripto paraların hepsi için, çoğu kişi bilmeyen kişi için tanımlanan şey. Yani Bitcoin'im var, Bitcoin oynuyormuş, Bitcoin'le ilgileniyor. Esasında o kripto para. Bunu Bitcoin olarak insanlar algıladığı için sadece hani Türkiye'lilerden bahsetmiyorum. Bütün dünyanın genelinde bu böyle bir durum var. Bitcoin'e ilk yatırım yapılıyor. Yani kripto para piyasasına giren herkes ilk parayı Bitcoin'e yatırıyor. Daha önceki videolarımda söylediğim gibi Bitcoin'in şu an piyasadaki mevdu-, mevcuatı az. Yani on altı milyon civarında bir Bitcoin var. Büyük bir yatırım var. bir trilyona yakın bir şey vardı, e, yatırım vardı insanlardan. O yüzden değeri yüksek ama diğer paraların hani değişiyor ve genelde işte milyar olan da var. Hani yirmi milyar da yirmi iki milyar da var. Mesela Stellar Lumens yirmi iki milyar şu an dolaşımda olan. E, milyon olan da var ama daha hani Bitcoin kadar değil ve insanlar hani ona da yatırım yapmıyor o paralara. Şimdi bu yüz dolardan zengin olma, milyoner olma kısmında şöyle bir şey gerekiyor. Siz bir kripto para bulacaksınız. Bu daha yeni işte elli sent bir dolar civarında olacak. Bundan yüz dolarlık alacaksınız. Bu kripto para Belli bir milyon bazında kalacak dağıtım. Yani işte Bitcoin gibi madencilikle çıkan paraysa, yani işte her on dakikada bir belli sayıda piyasaya sunacağız diyorsa o milyon düzeyinde, mümkünse işte on beş milyon, on milyon civarında kalacak ve buna büyük bir de yatırım gelecek. Yani nereden baksanız bir trilyon dolar civarında yatırım gelmesini bekleyeceksiniz ki o zaman bile o yüz dolarınızın size getirisi e, hani ne kadar çok yüksek olur mu o da belli değil. Hani piyasanın da hacmi ne olacak onlar da bağlı. Ama teorik olarak bu mümkün. Yani alırsınız bir parayı. Ha, şöyle de bir şey olabilir. İşte yeni çıkan bir kripto para alırsınız. elli sentten, yirmi sentten ve hasbelkader dünyanın işte demokratik ülkelerinden biri, gelişmiş ülkelerinden birinin Merkez Bankası der ki ya ben kripto paraları da varlık olarak Merkez Bankası'nda da Merkez Bankam'da tutmaya karar verdim. İşte tutacağım para da atıyorum işte o Abaday coin. Ondan sonra ve bir anda sizin para tabii ki Merkez Bankası varlık olarak alacağım dediği için böyle bir parayı bambaşka bir noktaya gider. Hani büyük bir yatırım alır. Hani ihtimal dahilinde ama bugün konuşulan nedir? Eğer bir gün bir Merkez Bankası, yani yakın zamanda güvenilen, e, yatırım yapılan ya da işte demokratik bir ülkenin, ekonomisi gelişmiş bir ülkenin Merkez Bankası kripto paralardan birini yatırım olarak, varlık olarak seçecekse bu Bitcoin olacak deniyor. O yüzden zaten Bitcoin'in o dönemde daha da yükseleceği düşünülüyor. Ee, bunun dışında işte Singapur'da Kripto Paralar Merkez Bankası'nın açılması gibi bir çalışma var. Başka ne var? Evet, düşüş trendi vardı kripto paralarda. Pazartesi sabahı itibariyle bir yükseliş trendi görüyoruz. Bu düşüşle ilgili de kısaca şunu söyleyeceğim. Üç ayrı olay var. Biri işte Türkiye. Yani Türkiye kripto para piyasasında önemli bir oyuncu. Çünkü Avrupa'nın en büyüğü, yani yatırım yapan sayısı olarak da. E burada kripto para borsalarının işte patlaması, işte kaçması, ondan sonra iflas açıklaması ve bununla ilgili gelen sonraki hükümetin açıklamaları insanları buradan paralarını çekmeye ve dövize veya başka varlıklara dönmeye itti. İki, Amerikan Başkanı Joe Biden bir açıklama yaptı. Zengin vergisi alacağım diye. Yani zengin olanlardan vergi alacağım. Ki kripto paralar Amerikan sistemine göre farklı bir e, yapı içinde. Oradan da bir vergi verilir korkusu vardı. Orada da insanların bir kısmı bundan uzaklaştı. Bir de Hindistan'ın kripto paraları yasaklama durumu vardı. Yani hala konuşuluyor. Ülkede kripto para transferi, alımı, satımı her şey yasaklanacak diye. Bunlar önemli marketler. Bunlarda yaşanan sorunlar piyasayı etkiliyor. iki bin on yedide de benzeri olmuştu.
Peki başka ne var? Çin'den ilginç bir açıklama geldi. Çin normalde kripto paralara mesafeliyken Bitcoin'in bir yatırım aracı olabileceği söylendi. Bunu niye söylüyorlar? İşte onlar da dolara karşı, Amerika'ya karşı küresel mücadelede Amerika'dan kaçan veya Amerika'ya karşı elinde bir hani Bitcoin kozu kullanmak ya da işte oradaki bir grup yatırımcıyı almak, kendilerince belli bir planı var. E bu tabii ki Çin'de hani nüfus olarak da en büyük, ekonomi olarak da en güçlü ülkelerden biri olduğu için durumu değiştiriyor. Kişisel kanaatimle, yani ben her zaman söylediğim gibi bunlar uzun vadeli yatırım araçları olmalı. Yani kısa vadede çok zengin olacağım diye girerseniz çok büyük zararla çıkabilirsiniz. Ve her zaman dediğim gibi ufak bir parayla başlayıp sistemi öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü bu düşüşler çok normal. Yani Bitcoin yüz bin dolar olduğunu varsayalım ya da işte Ethereum'un beş bin dolar olduğunu varsayalım. Bunu Ethereum'u üç bin dolarda ya da Bitcoin'i tekrardan altmış bin dolarda, yüz binden altmış bin dolara düşmüş görebilirsiniz. Bunları takip etmek, piyasada ne olduğuna bakmak, haberleri ama bütün dünya haberlerini en azından büyük e, ülkeleri, mesela Türkiye'de ne gelişme oluyor Bitcoin, kripto para ile ilgili, Amerika'da kripto para gelişmeleri ne, Hindistan'da ne, Çin'de ne, yani pazarlardaki haberleri de yakından takip etmek gerekiyor ki ona göre alım satım yapın veya başka bir teknoloji çıktı mı, hangi şirket neye yatırım yapıyor, bütün bunları takip etmek gerekiyor. Bunları takip ettiğiniz zaman ona göre bir elinizde e, veri oluyor ve buna göre yatırım yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi kısa vadede kazanmanız zor. Çünkü şöyle riskli bir şey yapabilirsiniz. Unicorn coin alırsınız. İşte onu sushi coin ile takas edersiniz. O gün sushi coin yüzde on beş kazanmıştır. Siz işte bir para kazanırsınız, satarsınız. Yine kazanacağını düşündüğünüz başka bir paraya geçersiniz. Fakat büyük bir düşüş yaşanır. Hani Dogecoin'de olduğu gibi ve siz zararda kaldığınız için bozdurmak da istemezsiniz. Beklemeniz gerekir. Yani o yüzden bu gözden çıkarabileceğiniz bir parayla önce denemeli ya da uzun vadeli oynanacak bir iş. Uzun vadeli oynamadığınızda maalesef kaybedersiniz. Ee, ilginin olduğunu görüyorum videolarda. Yani benim kanala normalde biz çok e, keyfimizce e, işler yaptığımız için öyle bir reklamda hani büyümeyi falan düşünmüyorduk ama bunlara ilgi olduğu için devam edeceğim. İşte hani hangi kripto para nasıl, hangi açıdan önemlidir, teknolojisi nedir ya da hangi madencilik yapmadan ya da yeni başlayan ne olabilirim, ne deneyebilirim, işte piyasalarda ne oluyor, ne yükselecek, ne çıkacak.
Son olarak şunu diyeceğim. İşte yirmi altı Nisan e, pazartesi itibariyle bütün kripto paralarda şimdi bir hafif yükselme trendi var. Niye? Çünkü genelde söylenen şey şu an yatırım yapmak için iyi bir dönem, düştüler. Daha da düşme ihtimalleri yüksek ama en azından belli bir fiyata düştüğü için, hani işte Bitcoin elli binin altına düştüğü için ya da işte Etherium iki bin dolar civarında olduğu için ya da işte Stellar Lumens elli sentin altına düştüğü için insanlar yatırım yapıyor ileriye doğru. İşte Ripple'a yatırım yapan var, Unicorn'a yatırım yapan var. Hani bu yüzden piyasada bir hafif canlanma başladı ama bunun bir dönemde alacağı alma, alacağını görüyorum ben. Hani bu eski hızına yakalaması biraz zaman alacak. Şimdilik bugünlük bu videonun sonuna gelelim. Yarın o söylediğim merak edilen şeyden bahsetmek istiyorum. Yani te, internette ya da işte bilgisayarda, laptopta dizi film izlerken nasıl kripto para kazanılır? Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi günler.